Evet, ilginç bir şey oldu. Öğretmenler liselerden, ortaokullardan ayrılmaya başladı. 6000 öğretmen sanıyorum görevlerini terk etmek zorunda kalmışlar. Çünkü onlarla 2 yıllık sözleşme yapılmış. 2 yıllık sözleşme neye göre yapılmış? Hiç belli değil. 2 yıllık sözleşme öğretmenle yapabilirsiniz. Buna bir şey demiyorum. Yani karşıyım ama şimdilik bir şey demiyorum. Ama 2 yıllık sözleşmeyi 2 yıllık öğretim yılı olarak yaparsınız. Öğretim yılının ortasında, ikinci ayında, üçüncü ayında, beşinci ayında işte 2000 o zaman atarım, işte 5000'de şurada atarım, 3000'ini şöyle harcarım. Böyle bir mantık yok. Bunun mantığı çok belli. Sadece İmam Hatipler kalsın mantığı, sadece bir geri zekalı mantığı. Bunun başka hiçbir açıklaması yok. Dünyanın hiçbir, yani 2 yıl sözleşmeyle çalışan insanlar, ne futbolcular anlaşma yapıyorlar. Bir sözleşmeleri var. O sözleşmede şimdiye kadar dünyada hiçbir futbolcu gördünüz mü? Sezon ortasına kadar sözleşme yapıyorum. Sezon ortasında alıp sezon sonuna kadar sözleşme yapıp bir yıl opsiyonlu, 2 yıl opsiyonlu sözleşmeler yapılabilir. Ama sezonluk sözleşmelerdir bunlar. O sezonu bitirmeden gideceksin sözleşmesi yapan bugüne kadar bir kulüp çıktı mı bilmiyorum. Benim hiç okuduğum bir şey değil. Bu böyle bir şey yaşanmadı şimdiye kadar. Peki bu hangi mantıkla yapıldı? Bunun yapılmasının tek nedeni elimizde bir tek sözleşmesi tamam hocalar, İmam Hatipler var. Herkes İmam Hatip okusun. Ne teknik lise önemi var, ne normal lise önemi var, ne matematiği, fiziği, fen derslerinin önemli olduğu, ne edebiyat derslerinin önemli olduğu liseler var. Eğitimsiz bir toplum, eğitimsiz bir toplum derken eğer iş işte liselilerin protestosuna kadar gelirse, o liseli öğrenciler başlarsa benim de aklıma işte o DEV-LİS, İlerici Liseliler Derneği, Devrimci Liseliler Derneği, Demokrat Liseliler Dernekleri gelir 12 yıl önceki. En yakın arkadaşlarımdan bir tanesi İstanbul DEV-LİS Başkanıydı. Hangi örgütündü bilmiyorum. DEV-LİS diyorum. Birçoğunun değişik liseler dernekleri vardı. Yani örgütünü biliyorum da DEV-LİS miydi yoksa kendi adları aralarında başka bir isim mi vardı bilemiyorum. Ama iş liselilerin de ayaklanmasına geldiği anda yapacak hiçbir şeyiniz kalmamış demektir. Erdoğan artık her şeyi pılını pırtını topla git demektir bu. Liselilere dikkat edin. İş o noktaya geldiğinde bitmişsiniz demektir.